Dünya Çocuk Hakları Günü. yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bu yana Birleşmiş Milletler tarafından dünya genelinde çocukların karşı karşıya kaldıkları hak ihlallerini gündeme ta- taşımak amacıyla Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanmaktadır. Özellikle savaş ve yoksulluğun hüküm sürdüğü coğrafyalarda yaşam mücadelesi veren çocukları korumak ve koşullarını iyileştirmek için yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Çocuk Haklarına dair sözleşmeyi imzalamıştır. Çocukların yetişkinlerden daha farklı ihtiyaçlara ve haklara sahip olması gereğinden yola çıkan Birleşmiş Milletler bu sözleşme ile çocuk haklarını güvence altına almayı hedeflemiştir. Toplam yüz doksan üç ülke tarafından imzalanan sözleşme en fazla sayıda ülke tarafından imzalanan ve en kısa zamanda yürürlüğe giren uluslararası belge olma özelliğine sahip.
Cinsiyet, din, dil, ırk ve sosyal statüye bakılmaksızın çocukların güvenli ve sağlıklı koşullarda barınması ilkeleri üzerine kurulan sözleşme, uluslararası platformda mutabakata varılmış, değiştirilmesi mümkün olmayan standartları ve yükümlülükleri içermektedir. Onaylayan devletlerin kendi iç hukuklarında gerçekleştirecekleri düzenleme ve değişimleri kontrol etmek ve her beş yılda bir bu değişiklikleri yayınlamak için Birleşmiş Milletler tarafından bir Çocuk Hakları Komitesi de oluşturulmuştur. Unutma, Türkiye Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi iki Ekim bin dokuz yüz doksan beşte uygulamaya başlamıştır.
Ben de bir çocuğum diğerleri gibi şefkatle öpülmek, sevilmek isterim. Ellerimden tutsun büyüklerim. Annesinin yanında bir çocuk görsem kederle dolar yaşlı gözlerim. Ben de bir çocuğum diğerleri gibi neşeyle dolup gülmek isterim. Bir sevgi denizinde açılmak sonsuza doğru, ninnilerle, türkülerle büyümek. Bayramların bayram olduğunu bilmek. Her çocuk gibi benim de hakkım, sıcak bir yuvadır düşlerim. Ne olur beni de görün, beni de sevin büyüklerim.
Çocukları bedensel ve ruhsal yönden örseleyecek hiçbir yaklaşıma izin verilemez.
Barınmak ve korunmak her çocuğun hakkıdır.
Çocuğun kendini ilgilendiren her konuda görüşlerini serbestçe ifade etmeye hakkı vardır. Çocuklar düşüncelerini özgürce açıklama hakkına sahiptir. Hakları bütün çocuklar içindir. Doğum yerleri, konuştukları dil ne olursa olsun fark etmez. Büyüklerin inançları ya da görüşleri nedeniyle hiçbir çocuğa ayrım yapılmaz.
Yaşamak her çocuğun temel hakkıdır ve herkesin ilk görevi çocukların yaşamını korumaktır.
Her çocuğun sağlık hizmetinden yararlanma hakkı vardır.
Renk, cinsiyet, dil ya da başka düşüncelerden dolayı ayrıma tabi tutulamazlar. Sevgi ve ilgi görmek her çocuğun hakkıdır.
Her çocuğun barış ortamında yaşama ve savaşlardan korunma hakkı vardır.
Çocukların her türlü tehlikeli işte ya da eğitimine zarar verecek, sağlığını olumsuz yönde etkileyebilecek işlerde çalıştırılmasına karşı korunma hakkı vardır. on sekiz yaşından önce çalıştırılmamak her çocuğun hakkıdır.
Evet, düzenli beslemek her çocuğun hakkıdır.
Her çocuk eğitimini tam yapabilmek için desteklenir ve korunur. İlköğretim parasız ve hiçbir ayrım gözetmeksizin tüm çocuklar için hak ve zorunludur. Her çocuğun eğitim alma hakkı vardır.
Çocukların oyun oynama hakkı vardır. Değer, devletler çocuğun dinlenme, boş zaman değerlendirme, oynama ve yaşına uygun eğlenceler düzenleme, sanatsal yaşama serbestçe katılma hakkını tanırlar.
Barınmak ve korunmak her çocuğun hakkıdır.
Çocuklar çiçektir. Onları soldurmayalım. Yaşasın Dünya Çocuklar Günü.
Ben çocuğum. Haklarıma varım.